Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizinle birlikte tekrardan Scary Teacher'a devam ediyoruz. Hadi bakalım. Nerede kalmıştık? Pasta bölümünde kalmışız. Hemen başlayalım. Hadi İnşallah yanmayız ve bizi yakalamaz. Ay çok korkuyorum. Hadi bakalım izleyelim. Hadi. Aa, orada bomba var galiba. Evet, hemen giriyoruz. Nereden? Şuradan girelim bence. Çünkü oradan girilmez. Girdik. Buradan girelim. O da şu anda mutfakta. Bura, bura nere? Ay korktum bir an ya. Korktuğum için <laughs> kapıyı açıp öyle bir kapatıyorum, göz atıyorum. Bura mutfaktı galiba. Bakalım. Hemen. Evet. O yukarı çıkıyor. Hemen alalım. Şurada. Oo, yukarı çıkması da o kadar iyi ki. Hemen şuradan. Bura nere? Evet. Hemen. Bura galiba çok hızlı bir şekilde bitireceğiz burayı. Hemen şurayı yapalım. Ben de diyorum bura bu ne? Bakalım. Evet arkadaşlar, bize şimdi kaçmak düşüyor. Kaçalım kaçalım kaçalım. Geliyor mu? Buradan girdik. Buradan girdiğimiz gibi çıkalım. Ve bize tekrardan izlemesi düşüyor. İki dakikada hallettik bu işi. De. Buradan bakalım. Buradan bakılıyor mu? Geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi izleyelim. Happy birthday to you. Ee, hadi. Ha, Scary Teacher seni patlattık. Ay çok da fena oldu. Kazandık yine. Evet, şimdi öbür bölüme geçtik. Ne diyor? Kitap okuyacakmış. Biz de örümceği onun, onun kitabına koyacakmışız sanırsam. Evet, hemen izleyelim. Televizyon izliyor. Kendini izliyor arkadaşlar ya. Çocukları eziyet ederken. Ama görürsün Scary Teacher seni. Hmm, ne yapacağız? <sighs> Görürsün ne yapacağımızı. Şuradan nereden girelim? Aa, merdivenden çıkalım bence. Ay, ters ters çıkıyoruz ya. O nerede? Aa, aşağıda iyi. Çünkü biz yukarı çıkıyoruz. Şöyle düz düz yapalım. Evet. Evet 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 evet. Bura nereye çıkıyor? Ha, buraya çıkıyor. Biz ne yapacaktık? Şuraya girelim. Aa, bura değil.
Şuraya bakalım. Yok, bura değil. Biz nereye? Ha, eldiven bulmamız gerekiyor. Çünkü eldivensiz nasıl örümceği tutalım ki? Değil mi? Yani. Şimdi müzik odası yaklaştık gibi gözüküyor. Bakalım. Buradan da şuraya gidelim. Bulduk arkadaşlar. Ve tekrar geldiğimiz gibi gidelim. <laughs> Nasıl geldiysek öyle gidelim. Evet. Kırmızı oda. Ben buraya kırmızı oda diyorum çünkü kırmızı gibi. Bakalım. Yaklaştık mı? Ah, arkadaşlar buraya geliyormuş. Buradan niye alınmıyor? Ay, korkuyorum. Kapıyı ört, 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 ört. Çabuk ört. Korktuğum için direkt kapıyı örtüyorum girdiğim yere. Hemen örümceği aldık eldivenle. Hah, arkadaşlar nereye geliyor? Bizim şu anda aşağı inmemiz gerek. Nerede o? İnşallah buraya gelmiyordur. Kıskıvrak kalırız burada. Hadi nereye gidiyor ki? Aşağı in lütfen, aşağı in. Bir işimi burada bitireyim. Bence bitirdik zaten. Şimdi e, örümceği kitaba koymamız lazım. Onun için aşağı inmemiz lazım. Burada böyle camlık. Bura açılıyor mu? Dur bir dakika. Şuradan gidelim. Şöyle. Bura açılıyor mu? Arkadaşlar açılıyormuş. Ama şöyle yapsak girebilir miyiz? Yok, itiyor bizi. Ay, kaldık burada. Kaldık ya burada. İmdat. Hadi ya. Arkadaşlar kaldık burada biz.
What should I wear to the masquerade party?
Ana.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Zıplasak? Evet, zıpladık. Şu anda aşağı şuradan geldik. Şuradan atla, atlayalım. Ay. Şimdi şura mıydı? Ben hep buradan girmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Kapıdan değil bacadan giriyorum kilidi bulmak yerine. Bulduk arkadaşlar.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Hemen kitaba koyduk. Açtık, zıpladık, zıpla. Evet ya, gene mi battık ya? Her yere de kapan kurmuş. Ya biz ayı mıyız ya? Biz buradan inmiştik değil mi? Evet. E yok ki burada. Neye düştük biz? Aa. O sıra bizi... Ay. Bu ne ya? Ah evet.
What On earth is that on my face?
Aa, kafasına yapıştı.
Oh, get it off me! Get it off now!
<laughs> Bu bölümü de kazandık. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Arkadaşlar öbür bölümü de yapsak mı? Hadi bakalım yapalım. Evet o zaman hadi yapalım, yapmaya başlayalım. Bu sefer ne yapacağız ki? Okuyamadım da orayı. Hiçbir şey anlamadım ama galiba banyoda işimiz var. He, anladım. Tekrar böyle bacadan girelim. Kapıdan, ay kapı diyorum ya, pencereden yani. Aa yok. Buradan girmeyelim. Merdivenden çıkalım. Banyoyu hatırlıyorum yerini. Çünkü bayağı bir yapıyorum ben Scary Teacher'ı çok sevdiğim için. Evet. Ay düş sürekli düş düşüyorum ama bu sefer hiç düşmedim. Aa, saçını mı boyayacağız? Ne yapacağız ki? Banyoda işimiz varsa şampuanla bir şey katacağız. Ha, iyi, o şu anda orada. Hatırlıyorum, şurada şurada. En son kapıdaydı. Evet, bakın şurada ikinci kapı. En sonda ikinci kapı. Bulduk. Ne yapacaktık şimdi? Şunu mu? Ayı kapıyı örteceğim. Korkuyorum çünkü şunu mu katacağız? Evet. Bunu katacakmışız. Şampuanla kattık.
I will punish you, you little rascals!
Hadi. Bura nere? Buraya çıkıyor. Ay inşallah yakalamaz bizi. Nerede o şu anda? Buraya girmez herhalde. Evet arkadaşlar, yaptığımızı düşünüyorum. Yaptık mı?
Ah, time for a nice steam.
Bakalım. Hemen bıcı bıcıya giriyor. Aa, mayosu da ne güzelmiş. Scary Teacher mayon ne güzelmiş. Hadi bakalım. Köpürt köpürt köpürt. İyice böyle köpürt. Bakalım ne olacak. İnşallah kazanmışızdır. Çünkü tekrardan böyle bir strese girme. Aa, kel oldu ya bu. Scary Teacher ne yakışıyormuş sana kellik ya.
Where did all of my hair go? <laughs> How will I be crowned Miss World now?
Ağlıyor. Ağla ağla, o çocuklara yaptığın yetmiyor mu? Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Bu sefer e, iki bölüm iki bölüm gidiyorduk ama bu sefer üç bölüm yaptık. Arkadaşlar eğer videolarımızın hepsini beğeniyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz hepinize.